Nish TV'den herkese mutlu günler. Bugün Nişantaşı Üniversitesi Sadabat Kampüsü'nde Kağıthane İHKİB Mesleki ve Tekniki Anadolu Lisesi bizimle birlikte. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim soyisim?
Duygu Yiğit.
Hangi bölüm okuyorsun?
Moda tasarımı.
Wow, moda tasarımı. Sen?
Pazarlama bölümündeyim.
İsim?
Ali İbrahim.
Nasıl gidiyor peki? Sınava girdin mi?
Yok, ben sınava girmedim. Sınavsız geçiş hakkımı kullanacağım.
Aa. Vay, demek öyle. Hangi bölüm tercih etmeyi düşünüyorsun?
Muhasebe ve finans düşünüyorum.
Hı hı.
O bölümde.
Biliyorsun işletme, dış ticaret, lojistik de tercih edebilirsin.
Evet, bayağı bir bölüm var.
Tamam.
Lojistik de güzel bir bölüm aslında. O da düşünebilirim.
Hı hı.
Puanıma göre.
Nişantaşı Üniversitesi'ni nasıl buldun?
Güzel, gayet güzel bir ortamı var. Hocaları anlatan arkadaşlar güzel. Memnunum yani, güzel.
Pekala. Sen moda tasarımı.
Evet.
Hangi bölüm tercih etmeyi düşünüyorsun?
Ben stilistik düşünüyorum, modelistik düşünmüyorum.
Çok güzel. Hı hı.
YGS'ye de girdim. Puanım da orta derecede. LYS'de şansımı deneyeceğim.
Özel yetenek sınavıyla da tekstil moda tasarım bölümü Nişantaşı Üniversitesi'nde ya da YGS ile ya da sınavsız geçişle de moda tasarım bölümünü tercih edebilirsin. Biliyorsun değil mi?
Evet, araştırıyorum.
Ha, konferans nasıl geçti?
Çok iyiydi. İnsanlar çok samimi.
Hı hı. Tamam. Peki moda tasarım tercih yapacaksın.
Evet.
Üniversitemizi nasıl buldun?
Çok hoş.
Atölyeleri gezdin mi?
Evet, çok hoş. Tasarımlarınız çok güzel.
Tam sana göre.
Evet.
Düşünüyor musun?
Evet, yakında zaten. Lisem de burada biliyorsunuz hani.
Aa evet, aynen.
Evet.
O zaman seni Nişantaşı Üniversitesi'nde bekliyoruz tercihlerde.
İnşallah.
Hoşça kalın.